Yecüc Mecüc Enbiya suresinde olayın devamı anlatıldığı üzere bütün tepelerden veya uzay araçlarından diyelim hücuma geçtiler ve insanlar aslında bu bilgiler binlerce senedir onlara uyarı haline gelmiş olmasına rağmen bu konuyu alay konusu yapıp ciddiye almadıkları için buna hazırlıksız yakalandılar ve o anda anladılar ki evet, biz kendi kendimize zulmettik. Çünkü bize Kur'an-ı Kerim anlatıp duruyordu böyle bir uzaylı istilasının olacağını, ama biz bunu hikaye yerine aldık ve hikaye gibi olduğu için de hiç buna tedbir almadık. Kendi kendimize dünyada boğuştuk durduk. Şimdi bu başımıza geldi. Hadi bakalım ne yapacağız? Bunun devamı hadislerde dünyanın yecüc mecüc tarafından tamamen ele geçirildiğini anlatan birçok hadis var. Hatta o kadar kalabalık olarak dünyayı istila ediyorlar ki insanlar normal olarak şehirlerde falan yaşayamıyor. E, zaten insanların çoğunu herhalde öldürüyorlar. Dağlara kaçıyor, mağaralara saklanıyor. Ama insan nesli yok olmuyor tabii. Saklanıyorlar. Geçici bir müddet olduğunu söylüyor bunun. Fakat o geçici müddette bile e, bütün gölleri kurutacak derecede insanlığın e, yani dünyanın doğal kaynaklarını yiyip bitirdikleri, kuruttukları, yok ettikleri anlatılıyor hadislerde. Ve ondan sonra dünyaya bağışıklığı olmadan dünya sistemine, buradaki mikroplara bağışık geliştirmedikleri için, yeterince zamanları dünyada yaşa, yaşayarak e, geçirmedikleri için, bağışıklık sistemleri çok hassas olduğu için dünyadaki mikroplara birdenbire birkaç gün içinde hepsinin aniden öldüğü ve hatta onların getirmiş olduğu uzay araçları veya diğer alet edevatların, bunlar hadislerde var, e, hepsinin insanlara kaldığı ve insanların bunları e, yedi sene bunlardan istifade ettikleri, hatta daha sonraki dönemler için insanları azgınlaştıran, çünkü orada çok acayip teknolojiler var Yecüc Mecüc'ün. Bu teknolojilerin çok küçük bir kısmını insanlar çözebiliyorlar ve kullanabiliyorlar. Yakacak olarak birçoğunu kullanıyorlar. Yani yakacak dedikleri enerji, enerji olarak kullanıyorlar. Ve e, çözemedikleri çok mesele var ama çözdükleriyle insanlık aniden azgınlaşıyor. Ve artık Tanrı tanımaz bir döneme giriyor. Yani o dönemde hala Müslümanlar yaşamış olmasına rağmen yecüc mecüc saldırısına, ama yecüc mecüc ölüp e, hepsi bir mikropla, bir bakteriyle yok olduktan sonra dünyada bıraktıkları alet edevatları insanların eline geçip insanlık medeniyetinde sıçrama yapıyor. Ve bu sıçramaya o alet edevatın yüzde yüzünü oradaki teknolojiyi çözemiyorlar. Çok az bir kısmını çözerek insanlık sıçrama yapıyor.
E, ve bu sıçrama neticesinde de Tanrı tanımaz bir hale geliyor. Ondan sonra tamamen kıyamet dönemine girilmiş oluyor. İşte bu e, olayın devamı hadislerde bu şekilde anlatılıyor. Ve onların develerin salyasındaki mevcut bir bakteri, insanları hiç etkilemeyen ama onları hepsini bir gecede veya iki gün içerisinde, üç gün içerisinde yere serip yok eden, öldüren bir bakteri olduğu söyleniyor hadislerde. Hatta öyle bir kalabalıklar ve yaygınlar ki onların ölüleri o zamana kadar dünyayı kurutup kaynaklarını tükettikleri, bitirdikleri kupkuru toprak haline gölleri mölleri kuruttukları dünya, onların ölülerinin e, toprağa tekrar gübre olarak canlandırmasıyla dünya çok bereketli bir dönemde yaşıyor.